Değerli arkadaşlar, merhabalar. Aydın Umurlu Mahallesi'nden tüm izleyen arkadaşlarıma, kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum değerli izleyenlerim. Sizlere burada bugün cennet gibi bir bahçe tanıtmaya başlayacağım değerli izleyenlerim. Evet. Cennet gibi güzel bir bahçemiz satılık. Bu bahçemizi tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Bu bahçemiz satılık. 7,5 dönüm. Aydın Umurlu Mahallesi. Aydın Umurlu Mahallesi neresi diye merak eden arkadaşlarım ve müşterilerim için söylüyorum. Aydın merkeze 5 dakika, Kuşadası'na 40 dakika. Kendi nüfusu 22 bin nüfuslu Aydın merkeze bağlı bir mahalle değerli izleyenlerim. Mahallemize sağlık kuruluşları, birçok AVM, pazarı, sosyal tesisleri, restoranlar, lokantalar, oteller, her şey mevcut değerli izleyenlerim. Bu bahçemiz satılık değerli arkadaşlar. İçerisinde 330 adet çeşitli meyve ağacı mevcut. Videomuzun başında görmüş olduğumuz gibi artijan suyu mevcut. Elektriği var. Zaten elektrikten çalışıyor su artijanı. Yolu var değerli arkadaşlar. Bu çıkmış olan su da tatlı su değerli izleyenlerim. Evet, içerisinde onlarca, yüzlerce çeşit meyve ağacı var. Benim sayamayacağım kadar. Nar ağacı, yeni dünya, ceviz, nar, zeytin, incir, evet, çam ağacı, elma ağacı, şeftali, erik, Bunları hep birlikte izleyeceğiz değerli izleyenlerim. Yıllık burası yıllık burası 30 ton meyve verdiğini söyledi mal sahibi. Ben emanetçisi olarak satış yetkisini bize verdi. Eğer ki Aydın Umurlu mahallesinde böyle bir hazır dikili meyve bahçesi almak isteyen müşterilerime, izleyenlerime bunu tavsiye ederim. Ayrıca içerisinde daha önceden yapılmış bir oda evi mevcut. Kamelyası mevcut. Yani diyeceğim, her şey mevcut değerli izleyenlerim. Bu içerisinde bulunan evi de göstereceğim. Eski evi tadilat yapıp ve büyütüp güzel bir ev yapabilirsiniz. İşte ağaçların içerisinde bir odalı dededen kalma bir ev mevcut. İnşaat firması olduğum için, bölgenin yerlisi olduğum için bunları net söyleyebilirim değerli izleyenlerim. Böyle bir bahçeye ev yapmak zaten kanunen da müsaade var. Evet. Değerli izleyenlerim, beni takip etmeye devam edin. Aydın'ı yerleşmek isteyen kardeşlerime, izleyenlerime bu güzel bahçemizi almanızı, yatırım yapmanızı tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet, burası eskide olsa bir ev, yanında köy ocağı, WC'si, suyu, elektriği, belediyenin döşemiş olduğu parke taşına kadar mevcut. Evet, yanında da arkadaşlar müstakil evler var. Yaz kış oturulan. Burası yolumuz değerli izleyenlerim. Arkadaşlar, burası bahçemizin demir kapısı. Yanında da belediyenin çöp konteyneri. Görmüş olduğumuz gibi belediyenin döşemiş olduğu parke taşları mevcut değerli izleyenlerim. Evet, etrafı tamamen çit tel ile çevrili 7,5 dönüm değerli izleyenlerim. Evet, evimizi gördük. Biraz önceki artijanı çalıştırmış olduğumuz suyumuzu, üçlük suyumuzu gördük. Burası bir kamelya. Bu kamelya değiştirebiliriz. Yenisini alabilirsiniz değerli izleyenlerim.
İçinde sayamadığım yüzlerce çeşit meyve ağacı mevcut. İşte portakal ağacı örnek veriyorum. Burası su artıcı faal halde çalışmakta. Ruhsatlı değerli izleyenlerim. Burada ayrıca yaz kış yaşayabilirsiniz. İçerisinde hobi olarak hayvancılık yapabilirsiniz. Her şeye uygun. Umurlu merkeze yaklaşık olarak 800 metre mesafede bulunan bir bahçemiz. Çevremizde şu an itibariyle onlarca kişi yaz kış oturan komşularımız mevcut. Kendim de aynı zamanda bu bölgede yaşayan birisiyim, bir aydınlı olarak. Evet, erik ağacı. Yani sayamayacağım. Görmüş olduğunuz gibi değerli izleyenlerim, portakallar bak yere dökülmüş. Yiyen içen yok derler ya hani. Evet, portakallar gördüğünüz gibi yiyen yok değerli izleyenlerim. Komple yerde portakallar. O kadar çok meyve ağacı var. Ayva, nar, ceviz, yine incir ağacı değerli izleyenlerim. Evet, şu arada da oturan komşularımız mevcut. Değerli arkadaşlar, karşıda ev. Ben sizleri bahçenin tamamını gezip elimden geldikçe göstermeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Tamamen düz bir alan. Çevresinde dağ yok. Tabi dağlar yaklaşık 2-3 kilometre mesafe yukarıda. Aydın dağları incir ve zeytin ile doludur değerli arkadaşlar. Aydın'da yaşamak bir ayrıcalıktır. Halkı demokrattır. Herkese uyum sağlar. Misafirperverlerdir değerli izleyenler. Bizler de öyle insanlarız. Ekmek sorana sofrasını davet eden insanlarız. Bölgemizin insanı da aynısıdır. Bunu net olarak söyleyebilirim. Hangi bölgeden, nereden ararsanız düşünceniz olur ise bu yeri alan kişi bizlerle öylesiye dostluğunu bakiye bırakır. O kadar memnun kalır değerli izleyenlerim. Evet.
Bu bölge şeftali değerli arkadaşlar. Evet, bahçemiz gidiyor. Değerli arkadaşlar. İşte boşuna demiyorum, samimi söylüyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Cennetten bir bahçe gibi bahçe. Bu bölgede bu şekilde ekili dikili hazır yüzlerce çeşit meyve ağacı olan yer hakikaten yok. Ha, Aydın'ın topraklarına adam eksen adam biter derler ya. Aynen o şekilde değerli izleyenlerim. Ne gibi meyve ağacı ekmek isterseniz, ne gibi zepse ekmek isterseniz yıllık burada 3 ayrı zepse alınır. Evet, Aydın topraklarında 3 mevsim zepse benzeri bitkiler rahatlıkla alınabilir değerli izleyenlerim. Bu arada kanalıma abone olmayan değerli izleyenlerim, abone olursanız bizler de mutlu edersiniz. Biz sizlerle varız. Evet değerli izleyenlerim, yan tarafta görmüş olduğunuz gibi komşuları oturan var. Yaz kış dediğim gibi bizim Aydın halkı misafirperver, herkesi elinden tutar. Her ne konuda olursa olsun iyi gününde kötü gününde yanındadır değerli izleyenlerim. Doğru mu söylüyorum? <laughs> Kardeşim biz Aydınlıyız, yürüyüz.
Evet, evet abi.
Ben şu anda izleyenlerime video çekiyorum, çekim yapıyorum. Bizi uyum sağlayan kişilere bu bölgeye davet ediyorum. Herkes burada iyi komşuluklar arasında bir yer sahibi olsun. Bizler ölesiye dua etsinler. Herkesin iyiliği kendi elindedir, değil mi? <laughs> Şöyle devam edelim değerli izleyenlerim. Evet, geldik. Bunlar da kayısı değerli arkadaşlar. Kayısılar da olmak üzere. İşte yan tarafta yine bir ev var. Alt bölgelerde tarlamızın, bahçemizin çevresi yaz kış oturan insanlarla mevcut değerli arkadaşlar. Hiç kimsenin endişesi, kuşkusu olmasın. Aydın halkı en zor, kötü günde, hasta zamanında, ölümünde, sağlığında yanındadır. Evet değerli izleyenlerim.
Gerçekten mükemmel. Arkadaşlar. Gördüğümüz gibi şeftali ağaçlarımız, şeftalilerimiz her biri birbirinden güzel. Tam ziraat dikimi olmuş. Araları yaklaşık olarak 5 metre mesafeyle olarak bilinçli olarak dikilmiş değerli izleyenlerim. Kendimiz de ziraattan geldiğimiz için bu işi de gayet iyi biliriz. Evet, ceviz ağacı. Bunlar şeftali, kayısı. Arkadaş birçok ağacı kaçırıyorum, sayamıyorum. 7,5 dönüm arazimizin içerisi, bahçemizin içerisi tamamen hiç boş kalmaksızın intizamlı, nizamlı bir şekilde dikim yapılmış değerli arkadaşlar. Oldukça ceviz ağacı çok. Arkadaşlar beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayan tüm arkadaşlarıma bunu videolarda sık sık söylüyorum. Bazı izleyenlerim izleyip abone olmuyorlar. Videomuzun alt kısmına abone olun yazısına tıklayınız. Bundan para pulu istemiyoruz. Biz sizlerle var oluyoruz değerli izleyenlerim. Biz Kıyı Ege'de gayrimenkul, arsa, bağ, bahçe, villa, daire ne gibi ihtiyacınız olursa ben sizleri en adil, düzenli bir şekilde sahibi yaparım. Ben kendim inşaat firmasıyım, yörük asıllıyım. Bizlerde ırk, insan ayrımı asla yok. Bazı izleyicilerimiz Aydın insanı nasıl, bölgesi nasıl soruyorlar. Bunun için söylemeye gereği duyuyorum. Değerli izleyenlerim. Evet, şu anda kayısı, ceviz, şeftali. Evet, şurası da tarlamızın sınırı. Ayrıca Aydın il sınırları içerisinde ne gibi gayrimenkulünüz satılık olursa 40 gün içerisinde satışını gerçekleştirebilirim. Biraz önce söylemiş olduğum gibi ne gibi Aydın bölgesinde, Kıyı Ege'de ne gibi gayrimenkulünüz ihtiyacınız olursa beni gönül rahatlığıyla arayıp sizleri sahip yaparım. Bütçenize göre değerli izleyenlerim. Biz bu işi zevkle yapıyoruz, şefkatle yapıyoruz değerli arkadaşlar.
Bizi çekinmeden gönül rahatlığıyla bir abi kardeş gibi arayabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Türkiye'mizin en güzel yaşanacak yerlerden birisi Aydın olduğunu Google üzerinden yazıp görebilirsiniz. Bizler o kadar övgü yaratmayalım. Bizim buralarda don olmaz. Kar olmaz. Çünkü donun, karın olduğu yerde şu gördüğümüz narinci dediğimiz portakal, bu limon ağacı örnek veriyorum. Yetişmez. Don, kar olan yerde değerli izleyenlerim. Bakın yine burada gemlik cinsi zeytinlerimiz yeterince içerisinde var değerli arkadaşlar. Zeytin ağacı, ceviz ağacı. Neler neler var değerli izleyenlerim. Evet.